Yok yok, yayıncı değil. Gel. Hazır.
Bundan mı?
Part üç yaptım bir. Part üç yaptım bir. Arkadaşlar hemen bakalım, seçelim. Barley alayım. Piklesene ha. Picket. Bir dakika. Yok yok, mer me merak etme Kerem. Gitmedi yani. Yani. Şöyle geçelim hemen şuraya ben. Aha Kedullah geldi lan. Oha lan Kedullah geldi. Şükür şükür şükür. Kedullah geldi be. Merak etme Kedullah reis. Geldik. Banyo diye mod mu var lan? Dynamite'çı. Banyo diye bir mod yok ki oyunda. Olur oynarım. Dynamite'çı. Dionis Palavra. Dionis Palavra.
Dynamite'çi olur olur. Altın bir de olur. Alırım. Cornelius Rico main olduğunu her maç kabullendiriyor. Hep Rico alıyor ama her maçta da iyi oynuyor yani maşallah subhanallah tebarakallah. <laughs> Nazar değmesin inşallah. Keşke beni de eğitse Şok abi. Squid Game ben seni izliyorum. Tamam. Şu an izleyen o zaman Squid Game. Hmm. Hayır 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 hayır. Olamaz. Ay hiperle ultim var. Hayır. Hayır yenilmeyelim. Ne olur yenilmeyelim bak. Mecburum. Hiperle ulti harcamaya mecburdum. Mecbur bıraktılar beni. Hemen. Hayır hayır hayır. Vay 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 vay. Hayır ya. Şanslıysa Crow geliyor. Aşağıdan Crow geliyor ya. Şurada bir Crow var. Of of. Ne diyeyim ki? Ya. Şanslı hesabın orada bir defans yapması lazımdı da. Neyse. Kerem kanka şu an seni atsam olur mu? Sıkıntı olmaz ya herhalde. Küsmez mi inşallah. Kime alalım yanımıza? Estal gelir mi ki? Gelmez ki ya. Gelmez. Yüksek kupa diye bizi gelmez.
Calvin'i çağırak. Bir dakika. Bakayım profilde ee, power level yapsak. Şok abim bilir. Ben bilmiyorum ki. İyi savaşları maxlamış mı acaba? Şok abi bir baksana, iyi savaşları maxlamış mı? Ne diyorsun? Abi. Boş ver ya, çete gerek yok. Bak abi bak bak bak. Bu savaşları maxlamış. Bakıyor musun? Şok abi. Şöyle. Lan Buzz Lightyear nasıl var? Neyse. De. İyi mi? Yok. Gizemli üç olabilmiş bir adam. Ama. elli yedi K bir de. Kupası. Burada Colette seçilir. Ha, adam elmas diye böyle çıkıyor. Okey. Larry Dovri niye seçiyor abi? Niye atıcı ki seçiyor? Bilmiyorum. Neyse. Colette banlanmış. Crow picketlanmış. <laughs> Ne seçeceğim ben? Eve seçeyim. sekiz bit seçeyim. Ne yapayım? Yani. sekiz bit seçeceğim mecbur. Ha, duvar arkası vurmak için. Abi ben de sağdan soldan şey yapacağım. Tarete atacağım, hatta sağdan giderim. Çalıya tarete atarım. Şanslı hesap hiperli ultiyi daha hızlı iyi atar yani. O anlamda. Yoksa hiperli ulti almam yani.
Hmm. Yani. Sen soldan git. Soldan mı gideyim? Ama soldan onlar gidiyor. Hemen şöyle. Şurayı. Ya Barley solda ya. Orada. Geliyor. Eyvah Tufan eyvah. Arkadaşlar. Gel. Hayır gel. Hemen ee, koş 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 koş. doksan bire düşürdüm. Leri levrek. Levrek. Leri levrek. Leri levrek. Levrek. Börek. Hemen şöyle. Hayır olamaz. Dur. Şöyle mis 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 mis. Devam ki hasar devam ki. Şuraya atayım. Anam. Hadi. Ay. Tam otuz ikiden altmış yedi. Sadece bu karakterin sıkıntısı yavaş olması. Yoksa güçlü biraz. Biraz. <laughs> yirmi ikiye indirmişiz. Ne ara? Yedik ya orayı biz. Aynen çok güzel. U, I, A, U, I, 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 A, U, A. Bir tane kedi var ya. Squid Game şarkısı söylüyor. Ama onun eski hali var. Kedullah daha iyi U, I, A, A'dan. Kedullah mı U, I, A, A mı? Sizce? U, I, A, U, I, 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 A, U, A, U, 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 I, I, A. Dur. Bayağı saçmalığa bağladık, boş ver. Şu tareti kötü yere attı ya. Rabari rabarabu rabari rabarabu. Yazsana, spamlasana. sekiz kişi izliyor bu arada. Sağ olun hepiniz. Teşekkürler. Hop. Ya of of. Bu sefer aldı bunlar bence. Ama yine salmayak. Devam ki. Tam Kedullah yeterli. Emine Deniz iyiyim iyiyim. Sadece garip garip sesler çıkarıyorum şimdi.
Yiğit Pro. Bunların kupası yüksek olabilir bu arada. Profillerden anladım. Hemen şöyle. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben bir ses kapalı.
Arkadaşlar geldim ses. Ses geldi yani. Merak etmeyin. Bir A F K'ydım. Şöyle hop. Tamam. Şuraya gir. Bekle burada. Sort. Sorting gel.
Emine Deniz maç yerine o pini kullanmıyorum. Bu çünkü bin altı yüz liralık bir pin. Yani bin altı yüz T L. O iki yüz liralığımı kullanayım, bin altı yüz liralığımı. O yüzden. Totemi de sevdiğim için kullanıyorum. Şok abi baksana adamın hesaba. Tüm hepsi bak on seviye. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane on seviyesi var. Gerisi dokuz, bir. Aa, mis gibi adam gitti. Geleydi ya. Neyse. Ha, offline olmuş. Bizden dolayı çıkmamış. Bedavayı alak. Ha, Kayra geldi. Yaz. Onun savaşları nasıldı? Bakayım. on, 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 bir, on bir. Tamam ya, iyidir. İyi hesap. Emine Deniz sorun cevapta söylemiştim on iki yaşında olduğumu. Profil Nico Cornelius Nico Main Rico Rico ha Rico. Ha. Colt seçek yav. U I I A I O I I A I. Hayda. ikiye iki kaldılar. Yaparlar be. Güveniyorum. Dabadi dabada dabadi dabada dabadi da.
Vay. Cevher varmış cevher. Aha bir, bir ve iki aldı. Alır mı ki? Oo, o da Y T ha. YouTube Bob Pro. Gel. Balık dendirde, dendirde, dendirde. Hey sakin, ne oluyor? Bilmiyorum. Ya oğlum hep lan bin bling mi geldi az önce? Yoksa yüz bling mi? Klepçiz. Ha yüzmüş ya bir an dedim bin mi çıktı o? Sağ ol Kerem. Yok anlatma. Balık tendirde, tendirde, tendirde. Mutta, ta, ta, ta. Kaç kişi izliyor? sekiz kişi. Şok abim herhalde aşamalı kasıyor çünkü chatte hiç yok. Ben cuma gününden pazartesi gününe kadar hastaydım. O yüzden cuma ile pazartesi okula gidemedim. Tamam Kayra koş. At yav hadi. Let's go. Yavaşlattık bir onu. Tamam. Tamam. Hadi lan iki sıfır geldi mi? Geldi. Güzel. Var ya ama şanslı hesap iyi oynuyor. Yani Kayra'ya da ayıp etmemek lazım. O da iki ve bir attı. Tendirde balık tendirde. Tendirde tendirde. Onların pikine göre ben bo ya da bir şeyler alacağım işte. Bo alacağım.